Arkadaşlar, az önce Poco çıkarttım. Bakalım bu kutudan ne çıkacak? Yok, bir şey çıkmadı. <laughs> Aa, inanamıyorum şu anda. Bakın. Bakın Poco. Poco bakın. Poco. Bakayım nerede? Poco nerede? Poco! Heh. Bakın arkadaşlar, Poco. Ha, yine ben bir önlemimi alayım. Sonra Nulls Brawl falan diyorlar. Bakın. Elmasım 218. Bakın. Şu altın yağma modu var. Bakın. Nulls Brawl'da zaten buradaki Subway Surfers gözükmüyor. Daha gelmedi ona. Yani Nulls Brawl'da demeyin artık. Elmasım şey, ondan sonra burada Nulls Brawl'a destek verilmiyor. Falan filan. Hatta Brawl Pass bile açık değil. Bakın, Brawl Pass bile açık değil. Görevler de var. Brawl Pass açık değil. Tamam, bak inanırsınız artık. Poco'yu çıkarttım ben arkadaşlar. Hemen Poco. Poco. Trunk ne alaka? Eh. Arkadaşlar, Poco. Çok şanslıyım. Nedense çok şanslıyım. Baksanıza. Poco. Poco. Mis gibi. Mis gibi Poco. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum videoyu. Hadi bay bay. Arkadaşlar, kutu açılımıyla karşınızdayım. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Aa, teyp kutusu mis gibi. 5 yazdı. Böyle iş mi olur arkadaş? Supercell, Supercell. Aa, bir de parlıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. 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 Gravity Ali. Gravity Ali. Gravity Ali. İşte bu. Gravity Ali. İşte bu. 5'ten çıkarttım. 5'ten Gravity Ali'yi çıkarttım. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar. Artık Ali'nin kostümü de var bende. Bu kadar, bitti. Arkadaşlar, kaydı kapatıyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar, teyp kutusu açıyordum. 7 yazdı. Açıyorum şimdi. 6, 5, 4 de parladı. Bu kim? Senin vereceğim. Aa, bir tane daha parlıyor. Bir tane daha parlıyor. Byron. Okey. Güzel. Güzel. Byron. Güzel. Güzel. Byron'a kostüm almama gerek kalmadı. Mükemmel. Mükemmel.
Mükemmel. Nulls Brawl diyenler için tekrardan gösteriyorum. 192 elmasım var zaten. Brawl Pass açık değil. Görevler var. Daha ne göstereyim yani. Artık inanırsınız herhalde. O zaman hadi bay bay. Arkadaşlar, teyp kutusu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak ya da ne çıkmayacak. Açıyorum. 5. Hiçbir şey çıkmıyor. Hadi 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 hadi. Haydi. O. Pearl. Pearl. Güzel. Bedava Pearl kostümü. Ha ha ha. İşte bu. 510 kredi çıkarttım bir de üstüne. Ya Supercell bana. İşte bu. Dünya şöhreti 3 oldum. Dünya rozeti aldım bir de. Ya arkadaş, DJ Poco'nun mavisini çıkartmadım diye bana şey vermiyor. Rozetlerimi vermiyor. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir mina kutusuyla daha karşınızdayım. Açıyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. 8 yazdı. Parladı. Bu ne? Dans tutkunu Mina çıkarttım da daha Mina çıkmadı ki bana. Mina'yı çıkartmadan Mina'nın kostümünü çıkarttım. Bu da garipmiş. Yani ne alaka? Ben daha Mina'nın kendisini çıkartmadan kostümünü niye çıkartıyorum? Ne alaka ya? Mina'nın kendisini ver arkadaş ya. Kostümünü mü istedim ben senden? Öf ya. Sevinmiştim. Neyse. Bay bay. Evet arkadaşlar, şaka kutusu açıyoruz. 10 yazdı. Bir dakika. 5. Birinci kostümümüzü çıkardık ve bir tane daha parlıyor. Chester. Çok kötü. Evet. Ya fazla bir şey çıkmadı. Bir tek şu Squeak'in kostümü güzel, o kadar. Bay bay.